Merhaba sevgili yarışseverler. iki Mayıs Kocaeli programıyla karşınızdayım. Videoyu bugün e, erken yükleyeceğiz. Akşama bir iş toplantımız var. Yoğun olabiliriz. Sizleri de bekletmek istemiyoruz. Bu sebeple günün sonu, e, sonuçlarını, tahlillerini e, yapamadan direkt yarınki Kartepe programını sizlerle paylaşacağım. Elimden geldiğince e, biraz daha ağır almaya çalışacağım. İyi anlaşılması adına. Evet, yarın saat on dokuzda ikinci altılı ganyan başlayacak. Handikap puanlarının yakın olduğu bir koşu. Koşuda öne çıkan safkanlar var. Handikap puanı olarak Ildırlı, Berengül, ancak mesafe bunlara biraz ters. Ee, özellikle Ildırlı'ya çok ters. Ee, gidişata baktığımızda da çok e, süratli gideceğini düşünmüyorum ancak Ee, yine Parana ve Küçük Haşim gibi süratli safkanlar var. Yani yarışta belli bir sürat olacak. Ben tehlikeli bir koşu olduğunu düşünüyorum. Sungurlu, Ildırlı, Berengül, Emirsoy, sınır tanımaz, Parana aradan çıkacak, Korkmaz Efe. Öncelik bir iki üç dört sonra altı beş dokuz. İkinci ayağa geldiğimizde son yarışına oranla çok uygun bir kiloya düşen e, dokuz numaralı Gece Kralı diyeceğim formda. Jockey'i Nevzat Avcı idaresinde bu koşuyu kazanabilir. Ön tarafta Gencetay, Sarrafşah, Pis Kralı ve Tunçşah gidecektir. Ben takip atımız Ragnar diyeceğim. on numaralı safkan ilk rakiphanesinde. Öndekilerden bir tane ne olur ne olmaz boş kilolu Gencetay'ı yine rakiphanesine yazalım. Grubun kalibreli safkanı bir numaralı Tiran'ı da yazılabilir. Sonrasında Ruşen Ali, O bir Reis ve sekiz numaralı Pis Kralı'na da şans verilebilir. Kurgumuza göre önce analizi yapalım. Sonra kurguyu düşüneceğiz sevgili dostlar hep birlikte. Çünkü öne çıkan banko adaylarımız var. Nerede kalem kıracağız? Henüz karar verilmedi. Ee, biz verdik de sizler e, tabii ki vermediniz. İyice düşünmeniz gerekiyor. Bir sonraki koşuya geldiğimizde bu koşuda pistte çok etkili Alper abi. E, ağır kilolu bir safkan, ön tarafta da Ertekin Bey'in arkasına konumlanıp bitirebilir ancak ben Adana'daki yarışlarını çok beğendiğim, Adana'da bin dört yüzü bir otuz beşlik performansla gelecek olan Kaşemumkara'yı biraz daha öne alalım, alalım derim. Sonrasında Alper abi e, olmazsa olmaz, çok sürprize de altı, sekiz ve üç numaralı safkanlar eklenebilir. Üçün, dördüncü ayağa geldiğimizde sevgili dostlar bin yedi yüz mesafeli maiden bir koşu. Ee, her sonuç olabilir çünkü mesafe çok ters. bin yedi yüz taylar için çok e, ters bir mesafe. Bizlerin de tahmin yapmakta oldukça zorlandığı bir mesafe. Ben öncelikle e, ilk bin dört yüz kum startının sonlarını çok beğendiğim sallı ve eşkalli safkan altı numaralı So Fast diyeceğim. Mustafa Çiçek idaresinde e, deneme yapılabilir. Performansları tatminkar. One Above All özellikle çok cazip konumda çıkacak. İyi yarış beklediğim iki numaralı Blackbird. E, zaten plase konumunda olan ama yarışlarını çok da beğenmedim. King Brothers ile Adana'da süratiyle tanıdığımız süratli kısrak Anadolu Alevi. Alt arkası dört iki bir yedi ilk kez koşacak. Güçlü pedigli e, Easy Breeze'de Kurgunuza göre e, şans verebilirsiniz. Beşinci aya geldiğimizde sevgili dostlar, e, bu mesafede ve kum e, performans olarak Hidman çok önde. E, sonrasında Avalanche'ın İstanbul yarışlarını ben çok beğendim. Kurteltay'ı bu pistte de fena yarışları yok. E, Poker Face eski günlerine döner gibi elli dört kilo. E, sonrasında yine ön tarafta Persian Rose, Atiba. Eğer e, birbirlerini çok üzmeden ön grubu düzlüğü dönerlerse de koşuyu da çalabilirler. Sonrasında Polpo e, piste ilk kez çıkacak, kumda bir defa koşmuştu. Ben beğenmiştim. E, yani gidişat bazlı her safkana dönebilecek bir koşu. Tabii ki öncelik Hidman'de risk alınacak safkan. Sonrasında Avalanche, Poker Face ve diğerleri. Altılı Ganyan'ın son ayağına geldiğimizde on beş safkanın start aldığı, alacağı bir koşu. İbrişim Hanım, Sedoşcan, Ardahan, Ulu Erkan gibi ayağına çabuk safkanlar var. Mesafe bin yedi yüz. Ben Can Yurt, Hızlı Er ve Hırsın Ateşi'ni gruptan çok önde görüyorum. bir dört üç dileyen devam edebilir beklentisine göre. Kurgumuz da bu şekilde sevgili dostlar. İkinci ayak dokuz, üçüncü ayak iki, beşinci ayak bir, dördüncü ayak altı. Ee, öne çıkan taylar var ama ben e, ikinci ayak ve üçüncü ayak biraz şablonda sizlerin elinizi güçlendirmesi için öne aldım. Ama at yarışında kesin bir şey yoktur. Farklı farklı kombinasyonlar denemekte fayda vardır bütçesi olanlar için. Hepinize yarınki Kartepe programında bol şanslar dilerim.